Ne kadar üzüldüğümü tahmin edemezsin Mustafa.
Biliyorum Deniz abla. Ama gerçekten çok iyiyim. Ağrım, sızım falan da kalmadı. Merak etmeyin.
Sizinle de ilgilenemedik.
Daha ne yapacaksın Mirat'ım? Var ol, sağ ol.
Bir şey içer misiniz? Çay, kahve.
Kahve zahmet olmazsa.
Aa Deniz abla dur sen, ben yaparım. Nasıl içersiniz kahvenizi?
Sade benimki. Deniz Hanım, nasılsınız? İşler güçler. Arka sokaktaki lokantada çalışıyormuşsunuz duyduğuma göre.
Yok, ben oradan ayrıldım. Şimdi at çiftliğindeki kafeteryayı işletiyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Rahatsız olmayın lütfen. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
Merhaba Mustafa.
Merhaba.
Bunlar senin kızım.
Benim için mi?
Hastanede haksız yere sana laf ettim. İncittiysem kusura bakma ne olur.
Yok, incinmedim. Çok, çok teşekkür ederim. Ne kadar naziksiniz.
Sen ver bana çiçeği, vazoya koyayım, sen otur.
Okul nasıl gidiyor kızım? Bitiyor değil mi bu sene?
Evet. Yarım dönemi buradaki okulda okuyacağım ama.
Ha, Mustafa bahsetti. Sizin bileceğiniz şey tabii.
Ece'yi üniversite sınavlarına hazırlayacağız. Hafta sonları beraber çalışacağız.
Çok güzel.
Şey çeker misin?
Ece, şu kahveleri alacağım ya. Ben çikolataları getireyim.
Sağ ol kızım.
Sağ olasın.
İyi akşamlar. Maşallah, maşallah.
Ne istiyorsun Fikriye?
Yani işte tabağınız kalmıştı, ben de onu getirdiydim de. Hayırlı bir işin de tam ortasına gelmişim galiba.
Ne işi ya?
Baksana kahveler, çiçekler, çikolatalar. Hayırlı olsun İbrahim abi. Mustafa'nın başını bağlıyorsunuz galiba. İyi düşündün mü?
Saçmalama Fikriye. Yok öyle bir şey.
E bu çiçek, çikolata, kahveler neyin nesi?
Ece'nin kalbini kırdım hastanede. Gönül almaya geldik Fikriye bacı.
Ha. Öyle diyorsun. Söz falan yok yani.
Deli bu kadın ya.
Sana ne ya? Kimsin sen? Hesap mı soruyorsun? Hadi yürü.
Ben de senin o suratını görmeye hiç meraklı değilim.